Onlara çok değinmeden asıl olarak bizim şeyimiz, meselemiz, Azazil'e falan girmeden şeytanlaşma üzerine ve şeytanın bizim üzerindeki yaptığımız üzerine şey yapacağız. Önce bir yaptığım mukaddime var. Niye böyle bir mukaddime yapmak istiyorum? Yani niye bir şeytan dersi okuma ihtiyacı hissettik abi? Mektubat 336'da 6. meselede üstadın ifadesi. Aziz kardeşim, o mebhas çok mühimdir çünkü ehli zindakanın üstadı şeytandır. Şeytanın ilzam edilmezse onun mukallitleri kanmazlar. Yani bu heva, hevis, heva, nefis, heva, ondan sonra evham gibi şeylerin de anlaşılması şeytan zemininde bağlı. Önce bir şeytanı çözeceğiz ki abi. Sonrasında bunların telafisine ya da bunları bizim artık kendimiz açımızdan niye kullanırız? Allah bize bunu vermişse bunun bir önemi, ehemmiyeti vardır. Bu yani böyle sıyırıp atmak gibi bir şey değildir yani. Allah bize bunu kullanalım diye veriyor. Bunun ilk önce hani şeytan anlaşılması lazım ki diğer şeyler de onunla birlikte gelen sistemde çözülebilsin. Şeytan külliyattan bildiğimiz kadarıyla Adem alemlerin mümessil olarak biliyoruz. O zaman bu ne demektir? Adem'e onun ile girilecek. Peki biz neredeyiz o zaman? Soru bu. Adem'e girilecekse biz vücutta mıyız? Ama şeytan diyorsak şeytan da vücuttadır. O zaman Adem'le şeytanı bir meselesini bir çözmek lazım. Biraz ilerledikçe mesele daha iyi anlaşılacak. Şu an parça parça ileride hepsini bütünleştireceğim inşallah abi. Yani ki illaki Adem alemde muhatap olmak için şeytan zemini kullanılacak. Bunun buysa biz bir yere gittiğimiz zaman bir şey birinin mümessilini sorarız veya bir öğretmen sınıfa girdiği zaman mümessili muhatap alır. Mümessile soracağı bir şey. Bu şekilde. Kullanılması için şeytanın çözülmesi gerekiyor. Aksi takdirde şu an bulunduğumuz yerde bu ne işimiz var anlayamayız. Ya niye geldik? Çünkü bizim buraya gelmemize vesile olan Kur'an-ı Kerim'de de geçen ayetle biz şeytana, yani baba Adem'in şeytana karşı neticesiyle indik buraya. Şimdi bir de bu işin farklı bir yönü var. Allah canibinden şeytan yoktur. Esma var. Bu dil esması şeytanınki. Diğer esmaların teceddüdünü sağlayacak. Benim anladığım şeytan toplamasından. Yani bir anlamı iki mana abi şeytan sisteminden. Bir tanesi esmanın teceddüdünü sağlayacak. Bir de esmanı tefrik edecek. Esmaları tefrik edecek abi. Farklı.
Bu mudil esması mı yapıyor?
Hayır. Mudil esması yapacak abi. Çünkü mudil esmasının bize kattığı bir şey var. Onunla biz diğer esması bileceğiz. Onun plana girmesiyle bir boşluk olacak. Hani sizin de kullandığınız bir ifade var ya, yazıda yazı kadar kıymetlidir diye. Esmada mudil esmasının böyle bir yönü var.
Müstakiliyet veriyor. O arada boşluklar olmasa, defterde yazdığımız bir defterde mesela şu yazdığım sayfada bu arada boşluklar olmasa siyah birbirine girer. Hani vücut, hani Adem. Yani bilemeyiz, fark edemeyiz. Mudil esması bize bu farklılığı verdi. Yalnız ileride de bahsedeceğim gibi geçici olmalıdır bu tefrik edilme. Eğer kaynağına iade edilmezse şeytan ünvanına layık olur. Şeytan daha aşağısı insi bir şeytan oluruz. Şeytanın anlamasıyla bunun önüne geçeceğiz. Yani şeytandan daha aşağı seviye düşmek. Birincisi neydi? Esmada teceddüdü, yani vücuttan Adem'e vücuda geçişi mudil esması sağlıyor. Aynı zamanda esmalardaki farklılığı tefrik ediyor. Yani haydır, esmasıdır, ondan sonra kadirdir, rahimdir, hakimdir. Hani bu esmaları da tefrik etmemiz bize şeytan, yani mudil esması. Peki biz bu mudil esmasını nerede öğrendik? Talim esma hadisesinde öğrendik. Orada talim esma yapıyorduk ya. Yani burada bir süreç olarak düşünmemek lazım bunu. Hepsi bir anda oldu bitti gibi düşünürsek o an için orada talim esma oldu. Talim esma şeytan da oradaydı. Şeytan o talim esma meselesinde secde etmeyişi bu ne demektir? Allah'a karşı bir kibirleniştir bu. Kibir olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Tek tek ayetlere de baktım abi. Kibir olarak geçiyor.
Peki bu Esma Adem Aleyhisselam'a öğretirken Cenab-ı Hak isimleri Mudili de öğretmedi mi?
Mudili öğrenmedi abi. Orada melaikenin ona itaat etmesi, tabi olmasıyla diğer esmalar şeytanın tekebbürüyle de mudil öğrendi abi.
Nisbimiz yoktu herhalde orada.
Aslında sistem var.
Sistem olarak vardı, ihya oldu. Yani aktif olmamış.
Aktif olmamış mı?
Şeytan şey olmayınca, secde etmeyince kibir gördü şeytanla. Ben demeyi daha doğrusu, ben diyebilmeyi gördü. Ben demeyi anladı. Bu şekilde yani zaten olan bir hakikata şeytan sirayet etti. Şeytanın sirayetiyle Adem bir hakikat ortaya çıktı.
Beni insan orada öğrendi.
Yani orada öğrendi.
Ben demeyi orada öğrendim.
Ben demeyi orada. Şeytan ben demeyi vazgeçmediği için orada iblis diyor zaten. Şeytan demiyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. İblis cin şeyindendir. Cin taifesindendir abi. Orada onu öğren Hazreti Adem dünyaya indiğinde mesele anladı. İnsan olduğunu fark etti. Oradaki ben demenin ne demek olduğunu, vehmi cihette bir ben olduğunu anladı. Vücut ismine layık olmayan bir ben demek olduğunu anladı. Onu tekrar sahibi hakikisine iade etmek için tövbe etti.
Nispi öğrendi. Ama şeytan kabul etmiyor. Etmediği için de Azazil şeytan olarak kalacak. Hatta o kadar bile giriftar olmuş ki Allah ona konuşma hakkını verdiğinde dahi o tövbe etmek yerine mühlet istedi. Tövbe de edebilirdi. Onu da niye tövbe etmediğini söyleyeceğim abi inşallah.
O zaman iblis sıfatı, yani iblis, yani aslında Azazil bu adı.
İblis. Azazil'dir.
O zaman farklı farklı isim takılması, mesela Kur'an'da şeytan değil iblis geçiyor.
Evet abi.
Ha, o zaman Allah ile münasebeti, talimi esma noktasında, farklılıkları bize tanıtma noktasında iblis kullanacağız. Dünyadaki işlevi, sistemi şeytan.
Aynen öyle olacak abi.
Bizim dünya efal alemimizde, konuşma vesaire düşüncelerimizde vesaire, ama aslı yazılımız cevher itibariyle, talim esma itibariyle iblistir.
İblistir evet.
Ha, sistemin yazılımında iblis, işlevinde şeytan.
Şeytan oluyor. Evet.
Birisi mülk, birisi melek.
Evet abi.
Bir malzeme ama olmazsa da olmaz galiba.
Azazil ne demek? Olmaz.
İblis Azazil'dir.
Hı hı. Azazil ismidir. İblis sıfatı, evet.
Evet. Dimağ dersinden atıfla dimağ ademe vücut çıkarır diye bir not düşmüştük abi. Vücuda çıkarır. Dimağ ise şeytanın müdahale alan. Şeytanın müdahale edebildiği bir alan dimağ. Yani biz ona müdahale edebilmemizin bedelidir. Aynısıdır ki onun bize müdahale edebilmemiz. Biz ona ne müdahale edebileceksek o da bize oradan müdahale edecek. Bu bunun bedelidir yani.
İkimizin birbirimize karşılaştığımız meydan mı?
Karşılaştığımız yer abi. Dimağ ise şeytanın müdahale ettiği bir alan. Yani biz ona müdahale edebilmemizin bedeli onun bize vesvese vermesi. Şeytanı etme işi bilen insan için kendi tuzağına düşmesidir şeytanın. Bir anlamın müdahalesi yer şeytanın kendisi olmasın dedim.
Yani ne demek?
Dimağda dima talim esma hadisesinde melaike bir şey öğreniyor abi orada. Bir şey öğrendiğini şey yapıyor. Hani fesat çıkaracak birini mi yaratacaksın diyor. Sonra melaike durumu önce bu ne demek? Bir terakkidir yani.
Hı hı.
Yani belki bir ileriye doğru bir terakki olmasa da zenginleşme adına bir terakkidir bu.
İmbisat.
İnbisattır abi. İnbisattir abi. İnbisat bu ne demek? Melaike öğrenebiliyor. Terakki melaikede var.
Bu ama terakki nasıl olacak? Dimağ ile olacak. Muhatap akıl. Çünkü Allah konuşuyorsa vahiydir. Muhatap akıldır. O zaman melaikede dimağ var. Şeytanla birlikte dimağımız işte abi. Dimağın ilk üç mertebesi olan tahayyül, tasavvur, tahakkul şeytanla birlikte bize muhatap abi. Bizde ihya oldu. Bizde inkişaf etti. Onunla birlikte biz melaikeye geçeceğiz işte. Yani melaikede adım kadarıyla tahayyül, tasavvur, tahakkul, dimağın diğer kısımları çalışıyor. Bizi ileriye götürecek olan sistem budur. Yani çünkü her şey talim esma ile birlikte şey bir arada oldu. Dimağda da bu hal olmuştur. Tahakkul aktif olmuştur. Tahayyül ve tahakkulu aktif eden şeytandır dışarıda. Enfüsümüzde düşüneceksek hepsi bizim çekirdeğimizde var. Bizim açılımımızsa, dimağ açılımımızsa, şeytan da bizim açılımımızsa nereye koyacağız bunu? Dimağa koyacağız. Dimağa müdahale ediyor. O zaman ki diyebiliriz ki aslında dimağın bu kısmı da şeytandır. Nefistir. Ama biz bunu sadece hani nefs gibi düşünürsek yanlış olur.
Hangi kısım dimağda bu?
Tahayyül, tasavvur, tahakkul kısmı sadece nefs emmare gibi düşünürsek yanlış olur.
Tahakkül de sokmak lazım.
Çünkü yedi mertebesi var ya abi. Nefsi kamile var, nefsi razıka var, nefsi mutmainne var, nefsi levvame var. Bu sadece nefsi emmare gibi düşünüyoruz abi bu işi mesele. Yani şey, tamamen bize zarar olarak tahayyül düşündüğümüz için, tahayyül tasavvur ettiğimiz için böyle kendimizin dışına atmaya çalışıyoruz. Halbuki Allah'ın bizde çalıştırdığı bir sistem bu yani. Allah'ın budur esması bile olarak bakarsak illaki bizim sistemimizde olacak. Bunu nereye koyacağız? Bizdeki bir görünüm olarak, bizdeki bir sıfat olarak nereye koyacağız? Dimağ koyacağız. Dimağda da tahayyül, tasavvur, tahakkul. Çünkü insanlar tahayyül ve tasavvurdan şirke gidiyor, günaha gidiyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz bu şeyde? İki tane şey. Tahakkülü sokmamak. Birincisi bu.
Evet.
Tahayyül ve tasavvur aktif eden şeydir. Şeytandır. Bu bir. İkincisi mudil esma ya. Bak şimdi hatırıma geliyor.
Evet abi.
Mudil esmanın ifratı şeytan. Tefriti de nefs emare. Vasatı hak.
Evet abi.
Yani mustakil mudil esması şer değil. Tabi.
Değil abi. Hani o zaman nefsin nasıl bütün mertebeleri şerdeyse, nefs emmare, nefsi levvame, nefsi mutmainne o yedi mertebe nasıl tamamı şerdeyse, mudil esması da şer olmaması lazım. Şeytanın her şeyi şer olmaması lazım. O yüzden tasavvura koymakta bir beis görmedim yani.
Yok. Bir de mudil esmanın ifratı olursa
Şeytanlaşmak olur.
mesela diyelim ki Hakim. Hakim'i düşün. Hakim isminin ifratı cerbeze. Değil mi?
Evet abi.
Tefriti ise gabavet.
Kabahat.
Yani vasatı hikmet. Yani bu esmada öyle. Yani mudil esması ifratı şeytan, yani iblis, tefriti nefs emmare, şakirdi çünkü.
Evet abi.
Vasatı hak.
O şekilde zaten abi yani o zaten bunu sizin dediğiniz gibi bunu anlatmaya çalışıyorum. Şeytan ve nefs tamamen şer olarak Allah zulmetmiş olur.
Ama şey çok güzel tespitti. Dimağ tasavvuru meleklerde yok.
Yok.
Meleklerde yok. Bizde bu sistem, onlar cevher var. Cevher itibariyle melekte bu aktif değil. Niye aktif değil? Şeytan musallat değil.
Evet abi.
Şeytan bize musallat olunca bizde bu iki sistem aktif oldu. Bizde bu iki sistem aktif olunca bizi imtiyazlaştırdı.
Taakkulu niye bu sistemin içine koydum abi? Çünkü sırat-ı müstakimde 3 mertebe sayıyor ya abi.
Ha.
Şey var. Humuttur diyor şeyin. Şeheviye, gadabiye, akliye var ya. Yani taakkulu da sanki bu işin içerisinde şeytanın müdahale şeyi yani belki bizatihi müdahale olabilmesi şey bile sirayet şeklinde müdahalesi olabilir diye düşünüyorum.
Ha koy. Hmm.
Çünkü tahayyül ve tasavvurdaki her akla sirayet ediyor gibi yani.
Hmm.
Onda hani o ilk mertebeyi de buraya.
Şöyle şöyle. Mesela diyelim ki senin bu mantığına göre tahayyül, tasavvur, taakkul girdi. İfradı şu. Taakkuldan sonra tasdik yok mu? Bu mantığına göre orada şeytan yok.
Evet abi. Yok.
Oysa her verilenin ifratı şeytanlıktır. İzanın da ifratı şeytanlıktır. İtikad da öyle. Batıl şeyle itikad ediyor. Yani
Şunu şu şekilde düşündüm abi. Hani tahayyül ve tasavvur bizatihi şeytan olarak düşündüm ben.
he.
Şeytan sistemi olarak düşündüm.
Ha yok. Vasatlıkları nimet.
Vasatları da ama şeytanda da nimet ciheti var ya abi.
İşte vasatı nimet işte şeytanın. Mesela diyelim ki ha ikisinin cemi.
Şeytanı sistem olarak düşündüm abi. O şekilde oraya da bir beis görmedim.
Ha. Ha olabilir.
Çünkü bizatihi şeytanı zulüm dersek Allah bir şey olur o zaman.
O zaman dimağın mertebesinin ifratının hepsine şeytanlık diyebilirsin.
Hayır ciheti. Derim.
Evet.
Ama kendisini nereye koyacaksam tahayyül ve tasavvur abi. Tahayyül ve tasavvur ki biz bunları ifrata götürüyoruz abi.
Hmm.
Onlara sirayet ediyor tahayyülümüz. Çünkü mana kalpten çıktıkları zaman burada suret giyiyor. Tasdiğimize gidecek malzeme buradan geçiyor. Buradan escediliyor. Şeytan tezgahından geçiyor gibi. Şeytan siz çözdüğün zaman işte abi tahayyül ve tasavvurun şeytanlıktan yoksa tahayyül ve tasavvurun sana ölene kadar şeytanlık yapar. Düşün ha düşün, düşün ha düşün. Şehvet düşün, para düşün, mal düşün, mülk düşün.
Soruya cevap soru. Soruya cevap tekrar soru.
Evet abi.
Şeytan durur mu soru?
Yok yetiştirmişsin zaten. Fıtratının gereğini yapıyor abi.
Peki bir şey